Bak. Şaka yapıyorsun ya. Abi bunlar ne ya böyle?
Hoş geldiniz. Tatlı salonumuz.
Maşallah. Usta işler kolay gelsin bu arada.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç kişi abi?
İki kişi.
Çorum'un meşhur tandırı değil mi abi?
Evet.
Maşallah. Tandır kebabı.
Evet.
Kaç yıl oldu abi?
Efendim?
Kaç yıl oldu?
Kuruluşumuz 1945. Daha da öncesi var ama biz dedemin tarihini baz aldık.
Maşallah.
Dedemin tarihi 1945. Diğer dedemin tarihini bilmediğimiz için biz
Onu baz aldınız. Ama bayağı bir tarih diyorsun.
Aynen öyle. Tabii yani bayağı var.
Abi pişirme yöntemi çok farklı bu arada.
Evet.
Denizdeki gibi değil.
Biz tabii. Tabii ki. Tabii abi.
İlk defa böyle fırın görüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim.
Evet, fırınımız özeldir. Üst tarafı kubbe şeklindedir. Pirzolası, bel kısmı, but kısmı, incikleri,
Renge baksana abi. Maşallah. Maşallah.
şu kol.
Oy.